Geliyor.
Mustafa Kemal.
Ya Kadir ne olacak ya?
Yes!
Ses göstermiyorum mal.
Bu ne lan?
Efe ses göster. Ses göstermiyorum. Ses kullanmayacağım. Arkadaşlar bugün ses gerek artık gerektiği yerlerde ses kullanacağım. Artık gerektiği yerlerde ses kullanacağım. Yani genellikle kullanmayacağım. Gerektiği yerlerde kullanacağım. Haydi başlayalım. Siz de biraz sessiz olursanız iyi edersiniz. Video çekiyorum. Gerektiği yerlerde konuşacağım ben.
Tamam. Ben...
Ama bu videoyu yayınlayacağım Efe sus.
Niye?
Oğlum yayınlayamaz mıyım? YouTube atacağım.
Oğlum benim sesim çıkmamış sanırım.
Çıksın bir şey olmaz ki. Oğlum ben niye gerekmediği yerlerde konuşuyorum ha?
Tövbe estağfurullah.
Benim oğlum başladık yine. Oh.
Başladık o çürük kadının evinde.
Çürük. Çürük mü? Yüzü çürük oyun. Bak benim taktiğim var.
At onu yere.
Direkt atayım ya.
Geliyor.
Gel lan.
Bekle. Tamam bekleyelim. Orangutan var mı?
Orangutan. Mal. Ya oğlum fake atacaktım ya. <laughs>
Yapamazsın işte Berat.
Oğlum adım oğlum zaten kanalımda yazıyor. Day iki, gece iki.
Ne bileyim ben.
Oğlum, İngilizcem yok mu? Onu da biliyorum yani day iki.
Tövbe.
Benim İngilizcem, İngilizcem kötü ama onu da biliyorum. Haydi bakalım.
Onu yere at. Sonra yatağın altına sakla.
Bak.
At.
Bunu tam buraya atacağım.
Yatağın altına saklan. Geliyor.
Geliyor geliyor. Bismillah. Basmallah.
Çürümüş kadın geliyor. Çürümüş kadın. Geliyor.
Saklan. Oo, burada arabanın şeyi var. Kapıdan mı kaçsam acaba?
Ee, kapıdan kaçma, arabayla kaç.
Ama arabanın şeyi çok fazla. Bunları yapacağım da ben ilk defa oynuyorum Granny'yi.
Ne bileyim.
Bir birkaç defa oynamıştım da hiç becerememiştim.
Arkadaşlar benim adım Efe. Berat'ın arkadaşı.
Kanal aç istersen.
Yok. Açmayacağım.
Düşme. Ananı.
Arkadaşlar Granny geliyor. Ben konuşacağım, Berat oynayacak.
Oğlum ikimiz de konuşalım bence. Yaslan.
Tamam.
Şuraya.
Ah, gel.
Granny Bey. Oh orada. Oğlum kendi kendisi bu be. Benim ağzıma sıçacak. Kusum benim gözümün içine sokacak. Abla gelme bak. İnat yapıyor, buraya geliyor bak. Şimdi buraya atacak bak, göreceksiniz. Ana.
Tuzak kurdu.
Oğlum kendi tuzağına yakalandın. Düş, düşüyordu lan.
Düşse onun bir şey yaş.
Şimdi gelecek bak buraya, gelecek. Gelecek nesine bakacak.
Gelmiyor.
Gel lan.
O kapıdan gelecek kesin.
Önce su yandan gelecek.
Berat geliyor. Berat geliyor lan, saklan. Lan Berat saklansana ama. Oğlum saklan.
Oğlum niye saklanayım? Gören yok. Bak bak izle.
Gelecek.
Git lan. Abi sen, sen niye sessiz konuşuyorsun?
Ne bileyim.
Normal konuşsana.
O ne lan? O ne lan?
Bak ayıcı aldığında gözleri kıpkırmızı oluyor. Bak. Sesi görüyor musun? Geliyor bak. Bak geliyor. Geliyor.
Gözlerine bakıyorum ben direkt. Oğlum çok korkutucu.
Bak. Gözünü görürsün sen. Bıraktım bıraktım hadi git. Bıraktım. Silahın bir parçası. Git lan artık.
Üstüne at.
Dur.
Üstüne at.
Dur, ses gelmeye başladı Efe. Bunu niye üstüne atayım ya? Eşya, silah eşya, silah eşyasını burada biriktireceğim. Silah eşyasını. Ne oldu?
Ne oluyor lan?
İçine kutu girdi.
Burada bak.
Gitti mi?
Gittim mi?
Sonun...
Ya bir git ya.
O ne? Direksiyonu buldum.
Onun arabanın direksiyonu mu yok? Direksiyon değil o. Öyle bir şey değil. Fış fış kayıkçı kayıkçı. Hadi. Git hadi. Siktir git hadi.
Berat küfür et.
Oğlum, bunu bekleyemem ya. Yarım saat burada kalacağız.
Arkadaşlar fake atamıyorum.
Abi git lan. Ayıcı. Ayı.
Ayıcı.
Ayıcının üstüne basıyor sürekli. Bak. Om. Oh my god.
Berat çok yaklaşma bak yakalar.
Ya dur lan be, git artık ya. Git artık ya. Konuşamadım. Ben burada yokum.
Arkadaşlar çok uzun olabilir.
Ben burada videoyu durduruyorum sadece. Buradan çıktığımda başlatırım.
Devam et.
Arkadaşlar devam ettiriyorum videoyu.
Ee, bir saattir buradayız. Gitmiş Cadolos karı. Yok konuşamadım karı. Berat yukarıya çıkma ağzına sıçar senin. Geliyor. Cadolos kalır. Arkadaşlar galiba geliyor buradan. Cadolos karı nereden gelecek arkadaş sence? Biraz burada kal tamam. Geliyor. <laughs> Ne yapıyor lan bu?
Ne oldu lan? Geliyor.
İçinden geçti. Brrr. Ne yaptı? <laughs> Geliyor. Bu gel bu ses geliyorsa geliyor demektir.
Gelme, gelme, gelme ne olur gelme, gelme.
Sıçtık. Sıçtık.
Allah'ın götünü seveyim.
Sıçtık.
Allah'ın götünü seveyim gelme. Yes! Zor, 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 zor.
Ne oldu lan? Ne oldu?
<laughs> Götüm.
Gel. Çok hızlı koşuyor.
Hay.
Çok hızlı koşuyor Berat.
Evet. Acıyı bir kere aldık, daha bırakmıyor peşimizi şerefsiz.
Diğer yere geliyor. Arkanda geleceksin. Tuzak kurdu biri.
Nereye acaba? Cadalos kadın. Gel artık Cadalos kadın.
Arkadaş, arkadaşlar yayın çok hızlı, uzun sürebilir.
Cadalos.
Canlı yayın kurduk çünkü.
Oğlum canlı. Oradan oraya ne?
Saklan. Burada, buraya
Okumayacağım ya. İngilizcem yok çünkü.
Türkçe ya.
Türkçe nasıl yapacağım? Oyun İngiliz, İngiliz yapıyor. Türkçe yapamıyor. Olmuyor.
Berat sana çok iyi bir fikir edin. Orada sapan var.
Sapan.
Kapının orada.
Geliyor.
İyi.
Çok ses çıkarttım benim kafama. Buraya gelemez değil mi?
Hı hı. Onu yine biz önlemini alalım. Burada duralım.
Buradan gelir mi? Ben buraya yetişiyor. Ben buradan çıkarım. Çıkamıyorum ben.
Hiç.
Senaryo gereği.
Arkadaşlar galiba su basmış buraya.
Oğlum sen ilk defa mı oynuyorsun Granny'yi? Bu alanı ilk defa mı görüyorsun?
Evet.
Vallahi de.
Vallahi.
Ya. O siz. Ben yokum. Ben yokum.
Buraya saklan. Berat.
Oğlum ben dönüp dolaşıp aynı yerdeyim lan.
Evet la. Ben çıkma sakın. Yakalanacaksın. Heh, tamam yakalamazsın bunları.
Bileyim. Burada görür beni direkt. Oğlum kitap var lan burada.
Tövbe.
Ya. Yerimi belli etti ya. Şunu alıp hızlıca üst kata gitmem lazım. Üst kat üst kat.
Bu ne lan?
Kitap. Orangutan mı vardı orada? Gelme.
Sıçtık. Ben dışarıda dur dedim sana ben.
Saklan.
Oh. Kalbim durdu.
Seni görebilirim. Nah görüyorsun beni. Evine kamera takmış bir. Kamera sayesinde
Ya yine aynı yere gidiyorum Berat.
yakalanmak istiyorum.
Ya hep dur burada.
Burada oldukça bakayım mı burada?
Ben ses gelsin.
Ses gel. Size devirmen lazım. Hmm. Dur ver. Ver bak. Ne devireceğim.
Bir şey dem bir şey demirme. Bir şey demirme. Kaç ron.
Korkuttun beni Efe ya.
Ses veriyor mu? Ömürcek, ömürcek adamlı çorap giyeceğim.
Veriyorum.
Tutun lan.
Konuşuruz, herkes konuşsun ya.
Yayın çekiyoruz.
Yayın şu an bizim sesimizi de duyuyor mu?
Duyuyor.
Evet.
Bu diye yayınlayacağım ha. Dur atacağım.
Sorun yok.
Annen kızmasın.
Arkadaşlar öküz var. Onu söyleme.
Öküz yok, öküz yok. Ablan öküz mü senin Efe?
Sen misin?
Ben orman köpeği.
Orang. Ben orangutanım. Mesela kimin bir tane orangutan arkadaşı vardı.
Orangutan.
Ya abla yapma.
Ya yapsın, hiçbir şey olmaz ya.
Yayına koyacağız bunu. Canlı yayın.
Ya ne olacak?
Onun abonelerin azalır.
Ne?
Tövbe estağfurullah.
Zaten yedi abonesi var. Sen neden bahsediyorsun?
Yo altı. Beşti.
Yo, yedi oldu, yedi yedi.
Altıydı. Beşti. Altı çıkarttım. Geliyor.
yedi abonesi olmuş Berat'ın.
Evet, niye sıçtın lan?
yedi abonesi olmuş Berat'ın ha. yedi abone.
Kaç kaç kaç. Yes! Yes!
Bu arada ben senin kanalına abone değilim.
Subhanallah.
Çok çılgın oyuncuyuz biz.
Subhanallah.
Ben Brawl Stars Pro'suyum.
Bismillah.
Berat Granny Pro'su.
Tamam burası.
Geliyor.
Oğlum oradan orada ne işin var? Allah belanı vermesin senin.
Gü- gün üçe geçtik arkadaşlar.
Güneş.
Son gün değil mi?
Yo.
Kim bu şarj aletini buraya koydu anlamadım.
Bütün hep bütün her şeyi çözdükten sonra.
Bu reklamla alakam. Ben videoyu kapatacağım.
Oğlum Berat'a bir reklam gelmiş. Orada kurt doğum yapıyor. <laughs>
Nasıl?
Oğlum ilk onu yayınlamadım ya. Şimdi söyledim, ben bu ben bu videoyu yayınlayacaktım. YouTube'a atacaktım.
O kadar ayrı.
Oğlum okey. Granny oynuyorum. Bari korku oyunu korku oyunu gelsin.
Oğlum.
Gel. Aşağı.
Aşağı mı?
Aşağı hayır.
Oh, sonunda çıktım. Day üç. Yani Efe.
Sıçmık gün.
Video çekiyorum. Hadi ben ediyorum da sen etme.
Doğru.
Ben ettim, sen etme.
Ne bileyim ben. Yatağın altına sakla. Yatağın altına sakla.
Oğlum her
Yatak daha güvenli.
Oğlum dolap daha güvenli.
Nasıl?
Yataktan, yatağın altından görünüyoruz.
Oo.
Görüşürüz.
Berat, ben bir kere seni izliyordum. Yatağın altı eğilip yatağın altına girebiliyor.
Evet, eğilip geliyor. Bak.
Bak izle. Bak. Bak. Gördün? Bak izle. Gördün mü? Yatağın altına eğilebiliyor. Bizi çiğnedi şerefsiz.
Tuzak attı.
Arkadaşlar. Arka.
Tuzak attı. Sonra hemen saldırdı.
Arka.
Tuzağına yakalandı ama.
Arkadaşlar ben Efe'ye gösterecektim. O yüzden aldım. Kap kanlıyım ya. <laughs> O zaman alırım seni. Tamam. Buraları sansürleyeceğim. Küfür ettiğimiz yerleri.
Ben ya.
O. Dun dun dun.
Du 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 du. Buradan seni yakal.
Şu camdan nasıl? Şu camdan nasıl? Niye çıkamıyoruz ya?
Ölüyorsun çünkü. Gelmedi.
Oğlum ses geldi. Gel artık.
Burada seni yakalar.
Denedim. Bak. Buranın evinde cin var. Bak. Bizi izleyin. Granny, Granny dört oynamıyorum. Granny bir oynuyorum.
Nasıl dört oynasın?
dört, dört, dört'ü oynayamıyoruz. Bilgisayarlarda.
Arkadaşlar, bu video çok uzun oldu galiba.
Galiba harbiden çok uzun oldu. Ben bir öleyim. Ne yapacak? Bir bakalım. En sonunda bizi atsın. Ondan sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bak. yedi aboneyim. Lütfen abone olun. Abone olun. Bana para.
Like atın, like atın.
Bak. Bana para ver.
Bildiğim
Oğlum ben bu reklamın içine edeyim ya. Bak bu kötü diyor ya.
arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış.
Arkadaşlar bak bana lütfen bak para ister misin ki? Bana abone ol. Bana abone ol.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zili açmayı sakın onu.
Zi, zi oğlum zili boş ver ya.
E, videolarımızdan
Abone daha iyi Efe. Oha!
döner efsane.
Oğlum yeter ya. Beni atmıyor muydu?
Sesini kız.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Bitiyor artık. Abi şunu kapat ya. Dönerseniz Granny oynuyorum. Korkusu kalmadı ya. Kaçtı değil mi arkadaşlar ya?
En baştan aç. Tamam tamam ben gidiyorum en baştan.
Ef
En baştan artık videoyu. <laughs>
Atacağım ben videoyu ya. Herkesin sesi duyuldu. Birlik videosu bu. Herkes kankalarıyla video çekiyor ya.
Arkadaşlar.
Atma, atma amına. Lütfen, lütfen. Ama bak beni attığı için abone olacaksınız. Herkes böyle bir bahane bulur. İlla ki bir bahane bulur. Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.